Merhaba arkadaşlar, ben Janıtın. Şimdi sizlere deney yapacağım. İhtiyacımız olan şeyler bir H2O, bir plütonyum, bir salsilik asit ve amonyum nitrat. Aslında dördüncü element olan tahta da olabilir, bilmiyorum. Hadi lanet deneyi yapalım. Şimdi salsilik asidin içini H2O ile dolduracağız. Sonra şişirip ağzını bağlayacağız. Sonra amonyum nitratı yakıp deneyeceğiz, bakalım patlayacak mı? Ah, lanet olsun, çok dalgınım. Az kalsın ufacık bir ayrıntıyı kaçırıyordum. Hepimiz patlayabilirdik, anlıyor musunuz? Lanet ev patlayabilirdi.
Oğlum o suyu gece içiyorum ben, niye?
Lanet olsun büyük anne, hayır!
Allahümme salli
Gördüğünüz gibi evde lanet bir büyük anneniz varsa asla bilim adamı olamıyorsunuz. Sonra Barack Obama neden Türkiye'ye beyin göçü yapılıyor diyor. İşte bu yüzden.